Yılan hikayesine dönen transfer nihayet gerçekleşti. Victor Osimhen artık
Park tabi Park.
Geldi geldi, ligin sefiri geldi.
Hyun Park derler. Hyun.
resmen ve tapusuyla Galatasaray'da. Sadece sarı kırmızılılar adına değil, Türk futbolunda yeni bir dönem başlıyor. Taffarel'le, Popescu'yla, Hagi ile anlatılan bir dönem olmuştu. Melo'yla, Drogba'yla, Sneijder'le ikinci bir parlak dönem yaşandı. Ve şimdi sırada çok daha büyük, çok daha gösterişli bir çağ var. Galatasaray zor, hatta kimilerine göre imkansız gibi gözüken bir transferi gerçekleştirdi. Peki Galatasaray bunu nasıl başarıyor?
Beyler bu arada iptal olmuş bu transfer, haberiniz olsun. Ben de Digiturk'ü geri açtıracağım gibi duruyor.
Söz gelimi gerçek dünya tabanlı bir menajerlik simülasyonunda bile böyle bir transfer yapamazsınız. Burada mesele yalnızca para değildir. Ki oyunu iyi öğrenmiş her FM oyuncusu ucuza aldığı futbolcuları yüksek bedellere satarak kulübün kasasını doldurmayı bilir. Ancak bu profildeki bir oyuncuyu almaya yetecek kadar paranız olsa dahi menajeri sizinle masaya bile oturmaz. Hatta Osimhen'i Galatasaray'a getirmeyi başarırsanız ya bu oyun gerçekçilikten uzaklaştı diye düşünüp o save'e
Oyunlar hiç gerçekçi değil ya, değil mi artık? Yani hiç böyle gerçekçi gözükmüyor oyunlar artık ya.
Değil mi değil mi ya? Osimhen'i alamıyorsun oyunda.
Yani. Eskiden gerçekçiydi. Şu an bitti ya. Ya da hayat artık gerçekçi değil.
son vermeniz olasıdır. Oysa gerçekçi olan senaryo buydu. Normal şartlarda Galatasaraylı yöneticiler Osimhen gibi bir futbolcu için belki telefon açmaya bile
Rio çok daha iyi bir şehir. Mükemmel yer zenginler için. Oğlum sen manyak mısın ya? Sen hiç Trabzon'a gittin mi ya?
yeltenmezdi.
Sen bir de bir F5 at ya.
Fakat hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz yaz sonunda bazı olağan dışı şartlar oluştu ve Osimhen bir yıllığına kiralık olarak Galatasaray'a geldi.
Neye F5 at? Ha bir de F5 at, evet.
Kimileri haklı olarak bir seneliğine de olsa böyle bir futbolcunun Galatasaray'da oynuyor olmasının keyfini
Lan Köksal Baba yeter lan Rio'ya.
sonuna kadar çıkarmaya çalıştı. Ancak inanıyorum ki bazıları onun varlığına alışmak ya da kendisini çok fazla kaptırmak istemedi. Bir nevi yaz aşkı gibiydi bu hikaye. Eminim birçoğumuzun başına gelmiştir. Hani bir haftalığına çıktığınız bir tatilde biriyle tanışırsınız. Her şey çok güzeldir, çok iyi vakit geçiriyorsunuzdur ama kendinizi çok da kaptırmak istemezsiniz.
Ne oluyor baba ya?
Çünkü o bir hafta sona erdiğinde herkes normal hayatına dönecek ve belki de araya yüzlerce kilometrelik bir mesafe girecektir. Acı çekmemek için alışmamaya çalışırsınız. Osimhen'e alışmak demek sonunda üzülmek demekti. Zira az önce de belirttiğim gibi bu sadece işin maddi kısmını hallederek çözebileceğiniz bir mesele değildi. İkna edilmesi gereken kişi bizzat Victor Osimhen'di. Onun geçtiğimiz sezon biraz da mecbur kaldığı için, başka seçeneği olmadığı için geldiği Galatasaray'a bu kez gelmek istediği için gelmesi gerekiyordu.
Yok lan Erkan, eski telefonumu geri aldım.
İşte Galatasaray'ın taraftarıyla, yönetimiyle, hocasıyla başardığı asıl büyük iş bu. Osimhen bu transfer döneminde Al Hilal'in tekliflerini en az 5 kez reddetti. Üstelik Suudi kulübünün
Adamın çete girişe bak. JROKEZ, SA iyi yayınlar. Icardi'nin yarrak konuşuldu mu?
Ya ne yapacaktık amına koyayım? Icardi'nin yarrağı önümüze koyup böyle bir analiz masası mı kuracaktık burada? Ne bekliyordun anlamadım ki yani. Konuştuk geçtik ya.
Sapık mısın lan sen?
Sapık mısın lan sen?
Yaptığı her bir teklif maddi olarak Galatasaray'ınkinin çok çok üzerindeydi. Farklı haber kaynaklarına göre sadece Suudi kulüplerine değil, Avrupa'dan da en az iki teklifi reddederek Galatasaray'ı seçti. Ve bu imza kendisinden önceki Türk futbol tarihinin en pahalı transfer rekorunu neredeyse 3'e katlayan bir bedel karşılığında gerçekleşti. Başlarda Galatasaraylıların Osimhen'e duyduğu platonik aşk gibi gözüken, yalnızca esprisi yapılan bu işin artık şakası kalmadı. Dolayısıyla bu aşkın artık platonikliği de kalmadı. Çünkü bu transferin gerçekleşmesi şu anlama geliyor. Galatasaray taraftarı Osimhen'i ne kadar sevdiyse belli ki Victor da Galatasaray'ı o kadar sevmişti. Bugün imkansız gibi görünen bu birlikteliğin nasıl gerçeğe dönüştüğünü anlatıyoruz.
E tabi Lex One.
Abone olmak isterseniz şimdi tam zamanı çünkü Osimhen çağı başlıyor.
Lig TV'yi kapa. Kapadık oğlum.
Transfer sezonu tüm hızıyla devam ederken Türkiye'nin en
Yok senin yarak büyük mü Icardi'den? Oğlum manyak mısın? O kadar şanslı mıyız amına koyayım?
eğlenceli yerli içerik platformu Gain, ne izlese futbol yüzyıl bitiminde güçlü yap.
Yanına bile yaklaşamıyoruz.
Futbol dünyasının Godfather'ı Florentino Perez. Onu bu ekosistemde bu kadar güçlü yapan şey pek çok kulüp yönetiminin henüz yeni yeni erişebildiği vizyona 20.
Aleykümselam Cacıkçım, hoş geldin 11. ayın kutlu olsun.
yüzyıl bitiminde hakim olmasıdır. Real Madrid'i yalnızca bir futbol kulübü olarak değil, dünya çapında bir marka olarak konumlandırma stratejisi, sportif başarıdan bağımsız gelir modelleri yaratma hedefi ve farklı pazarlara açılma arzusu. Bütün bunları 2 yıl önce yaptığımız içerikte uzun uzun anlatmıştık. Perez'e göre başarı asla ürünün kendisi olamazdı. Ürün Real Madrid'in o dünya çapında bilinen logosu, yani Real Madrid markasının ta kendisi olmalıydı. Başarı ise bu markanın büyüklüğünün bir sonucuydu. Bugün Ajax Akademisi'nden yetişmiş futbolcuların diğer Hollanda Ligi ekiplerine oranla çok daha yüksek fiyat etiketlerine sahip olması benzer bir marka değeri algısının sonucudur. Çünkü Ajax altyapısı dünya çapında bir markadır. Transfer pazarında kendisini konumlandırdığı yer sebebiyle Benfica kulübü Premier Lig'deki zengin müşterilerine satış yapmayı hedefler. Bu sebeple ürünlerinin fiyatını da ona göre belirlemiştir. Galatasaray'a dönecek olursak, bu kulübü global ölçekte bir marka haline getirmek Faruk Süren'le başlayan ve Ünal Aysal'la devam eden bir vizyonun ürünüydü. Ünal Bey'in dönemini iyi hatırlayanlar da olabilir, Aysal'la devam
Can Erzincan'ımızın
eden bir vizyonun ürünüydü.
Roblox hala açılmadı.
Ünal Bey'in dönemini iyi hatırlayanlar da olabilir, Fatih Terim'le yaşadığı anlaşmazlık sebebiyle kötü ananlar da vardır. Fakat hakkını vermek gerekir ki görev süresi boyunca marka değeri ve kurumsallaşma gibi ifadeleri hiç ağzından düşürmemiş ve bir zihniyet devriminin önünü açmıştır. Global bir marka olmak demek artık seçkin ve gücü yeten bir kitleye hitap etmek demektir. Sınıfının en üst segmenti olarak kabul edilen bir ürün satın aldığınızda ödediğiniz o yüksek fiyatı markanın ismine ödersiniz. En kaliteli ham madde kullanılmış olsa dahi o A sınıfı ürünün fiyatı maliyetiyle alakalı değildir.
Eğer bir Rolex satın alıyorsanız motivasyonunuz zamanı öğrenmek değildir. Çünkü bunu herhangi bir markanın kol saatiyle de yapabilirsiniz. Bu noktada işlevinden çok ifade ettikleri önem kazanır. Rolex almanızın sebebi alabiliyor olmanızdır ve alabiliyor olduğunuzu başkaları da bilsin istemeniz. Bugün Galatasaray dünyaca ünlü futbolcuların formasını giymek istediği, bir parçası olmak istediği global ölçekli bir marka olma yolunda büyük bir hızla ilerliyor. Buraya kadar ilgiyle izlediyseniz bir beğeniyi hak etmişizdir diye düşünüyorum. Şimdiden teşekkürler. Victor Osimhen'in geçen yıl Galatasaray'da kiralık oynamak ya da Napoli'de kalıp sezon sonuna kadar genç takımla
Osimhen Rolex midir? Kasıyor maalesef.
idman yapmak gibi seçenekleri varken Galatasaray'ı seçmiş olması belki çok fazla şey anlatmıyor.
Osimhen
Fakat tüm seçeneklerin masada olduğu, Avrupa kulüplerinden ve Körfez'den gelen astronomik tekliflerin arasında ben Galatasaray'dan başka yerde oynamak istemiyorum demesi çok şey anlatıyor. İster Florya suyu deyin, ister Galatasaray taraftarının futbolcusuna kendisini özel hissettirme yeteneği. Sadece gelenlere ya da gelmek isteyenlere odaklanmayalım. Bazen futbolcular ayrıldıkları takımla ilgili kötü konuşabilirler.
Aynen, yanma yanma aynen.
Hatta bazıları eteklerindeki taşları dökmek için
Rolex'i dün gösterdi John Duran. <laughs> Biz yine kafayı sıfırladık yarraydık.
ayrılmayı bekler. Fakat Galatasaray'dan ayrılan ve belki bir daha kulüple yolu hiçbir şekilde kesişmeyecek
Abi bu adam da inanılmaz döner şeyi açtı kanka. Neydi?
Alman döner.
Dönerci şeyi.
Dükkan dükkan.
Ya dükkan da kardeşim birden fazla. Zincir.
Zincir.
Dönerci zinciri açtı adam. Paraya para demiyor lan eleman şu an.
olanlar bile bu kulüp hakkında olumsuz bir görüş belirtmiyor.
Giden var mı lan harbiden bu arada? Nasıl tadı?
25'in hikayesinde de söylemiştik.
Ben hiç yemedim ya.
Galatasaray karşısında olmaktansa yan yana durmanın çok daha avantajlı olduğu bir marka.
Döner mi?
Bugün kadroda yer alan bazı futbolcular dünyanın her yerinde tanınan, sosyal medya hesapları milyonlarca insan tarafından takip
Yavaş. Pastil güzel olur şu an.
edilen isimler. Bakın Osimhen gündemi sebebiyle neredeyse unutulan bir gerçek var. Galatasaray, Leroy Sané gibi mevkisinin en iyi 8-10 futbolcusundan birine 29 yaşındayken Haziran ayında imza attırdı. Dolayısıyla böyle yüksek profilli oyuncular Galatasaray forması giymeye devam ettiği sürece global ölçekli markalar da Galatasaray'la çalışmak ve kulübe sponsor
Eray Rolex midir, JROKEZ yoksa pazarda satılan Benten saati midir? Benim kardeşim Patek Philippe.
olmak için
O kim abi?
Instagram'da satıyorlar ya, Eşref Tek Patek Philippe'i geldi 1000 TL diye. Odur benim kardeşim.
iştahlanacaktır. Belki her zaman en doğru oyuncuları seçmiyor olabilir. Ancak Galatasaray yol ve yöntem olarak vizyoner ve büyük işlere imza atıyor. Doğru ilişkiler kurup doğru aracılarla masaya oturuyor. Gardi'nin Osimhen konusunda ilk Galatasaray'ı haber
Efendim? Bir tane aldım da sabah aldım, bir şey olmaz ya. Bunun tarihi geçmemiştir değil mi?
Tamam bro. Sen spora mı? See you. Bye.
Haberdar etmesi, kulübün bu cüreti ve bu vizyonu göstereceğini biliyor olmasıyla alakalı. Galatasaray markasının kendisini konumlandırdığı yerle alakalı. Örneğin bir stadyumun
Yenge yayını bölmeyelim please.
büyüklüğünü ölçmek için seyirci kapasitesine bakmak yeterlidir. 99 bin kişilik kapasitesiyle Camp Nou'nun Avrupa genelindeki en büyük stadyum olması ölçülebilir, ispatlanabilir bir gerçektir. Fakat bir futbol kulübünün yahut bir markanın büyüklüğü ölçülebilir ve rasyonel bir büyüklük değil, bir algıdır. Elbette temelinde başarı vardır. Ancak bilinirlik ve itibar gibi olgularla desteklenen bir algıdır. Galatasaray yönetimi en başından itibaren bizim bu paraları ödememiz mümkün değil, Osimhen'i falan alamayız demiş olsaydı sanmıyorum ki taraftarlar bu yüzden yönetime cephe alsın. Fakat böyle bir şeyi hiçbir zaman söylemediler. Başarısızlıkla sonuçlanacak bir transfer operasyonu aynı zamanda taraftarı boş yere umutlandırmak anlamına gelebilir ve çok büyük bir infial yaratabilirdi. Ancak Galatasaray yönetimi bu riski alarak hem maddi hem de manevi anlamda
JROKEZ vırrık olmuşsun sen. Aleyna yenge miyavla deyince de miyavlıyorsundur. Mete sıçarım senin ağzına ha.
olmayacak bir işi oldurmak için çaba harcadı ve nihayet başardı.
Vırrık ne lan?
Florentino Perez vaktiyle Madrid'in kalbinde yer alan kulüp tesislerinin bulunduğu araziyi imara açmış ve bu araziyi satıp elde ettiği gelirle Real Madrid'in borçlarını sıfırlayarak Valdebebas'ta ultra modern bir tesis inşa etmişti. Perez daha sonra Los Galacticos çağını
Fabrizio tweet'e baktım. Luis Diaz Bayern Münih.
başlattı ve Madrid'e yıldız yağdırdı. O arazinin üzerinde yükselen Cuatro Torres yani 4 adet gökdelen Madrid halkı tarafından Zidane, Figo, Ronaldo ve Beckham şeklinde adlandırıldı.
Osimhen videosuydu en son bu.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bu projeden mi ilham aldı bilinmez fakat 2015'teki ilk başkanlık döneminden bu yana hayal ettiği Florya arazisi projesini nihayet hayata geçirdi ve kulübü Kemerburgaz'daki yeni tesislerine taşıdı. Evet, kulüp elindeki en büyük aseti sattı ve belki bu proje ilk gündeme geldiği günlerde telaffuz
Halil Dervişoğlu, Cuesta, Efe Akman.
edilen kadar büyük bir gelir getirmedi.
Efe deme ya.
Ancak şimdi Galatasaray'ın elinde yeni bir aset mevcut. Gelin Victor Osimhen'i biraz da aset gözüyle değerlendirelim. Bizim bu içeriği hazırladığımız saatler itibariyle henüz kap bildirimi yapılmamış olmakla birlikte tüm kaynaklardan Osimhen transferinin detayları aşağı yukarı
Yanma. Yalnız var ya Galatasaray fena bir imza töreni yapar ha.
şu şekilde servis edildi. 40 milyon euro peşinat, 35 milyon euro iki taksitte, 5 milyon euro bonus ve %10 civarında sonraki satıştan veya sonraki satışın karından pay.
Başta da belirttiğim gibi bu Türk futbol tarihinin apaçık ara farkla en yüksek bonservis bedeli.
Bedava.
Dolayısıyla bunun ucuz bir fiyat olduğunu kimse iddia edemez. Ancak piyasanın durumunu anlamak için şu örneklere bakalım. Chelsea, Joao Pedro için eski kulübü Brighton'a 64 milyon euro ödedi. Manchester United, Matheus Cunha için Wolves'a 75 verdi. Liverpool'un ise Ekitike için en az 90 milyon euroluk bir ödeme yapması bekleniyor. Şimdi şu soruyu soralım. Galatasaray Osimhen
Liverpool, ben senin gerçekten kafanı sikeyim.
yerine bu 3 oyuncudan birini alsaydı daha iyi bir anlaşma yapmış olur muydu? Benim cevabım hayır. Osimhen burada denendi, çok başarılı oldu ve Galatasaray test edilmiş, onaylanmış bir performans satın aldı. Karşılığında da ne eksik ne fazla ederi kadar para ödedi. Şimdi çok da uçup kaçmadan gerçekçi bir projeksiyon yapalım. Osimhen henüz 26 yaşında ve tıpkı geçen yıl yaptığı gibi 2 sezon boyunca yaklaşık 40'ar gollük katkı yaptığını varsayalım. Bu iki sezonun
Liverpool öyle bir adam aldı ki chatte kimse ismini doğru yazamıyor adamın.
en az birinde ve muhtemelen ikisinde de Şampiyonlar Ligi'nde boy göstereceğini, Avrupa'nın en büyük sahnesinden uzak kalmayacağını öngörelim. Son 4 Dünya Kupası'nın 3'ünde yer almayı başaran ülkesi Nijerya ile 2026 Dünya Kupası'na da katılma hakkı elde edeceğini düşünelim. Galatasaray 2 yıl sonra 28 yaşına gelecek Osimhen için bu şartlarda aynı fiyatlara alıcı bulmakta zorlanmayacaktır. Şimdi bir de işlerin kötü gittiğini düşünelim. Osimhen 40-40 değil de 25-25 atmış, Dünya Kupası'na da gidememiş olsun. O vakit en kötü ihtimalle aldığı fiyatın yarısına, yani 40 milyon euro bandına alıcı bulmakta yine zorlanmayacaktır. Yani bu 75 milyon euroluk bedelin
Baba ne anlatıyorsun, abartma, seneye Kasımpaşa ya da büyük Kasımpaşa olmaz da Kayseri Spor'a kiralanacak Osimhen ya.
tamamıyla geri döndürülemez bir para olduğunu düşünmek yanıltıcı olur.
Kasımpaşa'ya çünkü biz Livakovic satacağız.
Eğer borçlar kısmında 75 milyon euro yazıyorsa varlıklar kısmında da Victor Osimhen yazıyor. Yani Galatasaray sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda çok değerli bir varlık satın aldı ve bu yeni bir dönemi başlattı. Osimhen'li, Sané'li, Icardi'li, Torreira'lı, Sanchez'li
Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş'ı takibe aldı. Harbi mi diyorsun lan? Bakayım. Yo, etmiyor. Oo, Fenerbahçe'yi diyor. Şaka şaka. Eyüp Spor'a ediyormuş.
kadrosuyla bundan yıllar yıllar sonra bile hatırlanacak bir dönem. Başarır mı, başaramaz mı bunu zaman gösterecek.
Banlandın koçum.
Fakat Galatasaray bir niyet ortaya koydu.
Hadi canım sen mi yapacaksın denileni yapmanın, olmaz denileni oldurmanın, imkansızı
Galatasaraylılar iyi dinleyin. Özlemişsinizdir, bayağıdır gidemiyorsunuz.
imkanlı kılmanın haddini bilmemekle ilgili olduğuna inanırım. Tarihteki tüm üstün başarılarda bir miktar hadsizlik vardır. Haddini bilseydi sultan yürür müydü karadan gemiler? Sınırlarını bilseydi onbaşı, kalkar mıydı yerinden 200 kiloluk o mermi? Peki 250'ye bir ihtimal verdiklerinde bunu kabullenseydi Cimbom, yaşanır mıydı 17 Mayıs? Victor Osimhen sadece Türk futbol tarihinin en pahalı transferi değil, aynı zamanda sınırlarına sığmayan
Baba bu ne ya? Bir insan bu kadar belli etmesin ya Galatasaraylı olduğunu.
bir kulübün ortaya
Tamam abi, senden büyük Galatasaraylı yok şu dünyada ya.
koyduğu hedefi temsil ediyor. Galatasaray bu transfer döneminde neye talip olduğunu açıkça ibraz ediyor.
Senden büyük yok ya.
Hadi canım sen mi yapacaksın
Adam Dursun Özbek'ten daha büyük Galatasaraylı bu arada.
denileni yapmanın bilinen yegane yoluyla.
Kim? Haber Kartalı tweet ne ya? Baba ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Bugün Beşiktaş'a ne oluyor ya? Aha. Beşiktaş Semih Kılıçsoy için Cagliari ile anlaşma sağlayamadı. Şu an itibarıyla görüşmeler durduruldu. Vay be. Vay be.
Tarih 3 Eylül 2024. Victor Osimhen Napoli'den havalanan özel jetle gece 3 sularında İstanbul'a ilk kez ayak bastı. Uçaktan iner inmez çekilen ilk fotoğraflarında oldukça mutlu ve neşeli görünmesi dikkat çekiyordu. Osimhen'i İstanbul Havalimanı'nda binlerce Galatasaraylı taraftar karşıladı. Evet, belki bu Türkiye'ye gelen hemen hemen her oyuncuya yapılan türden hoş bir karşılama ritüeliydi. Ancak yine de bilhassa yabancı futbolcuların bundan çok etkilendiğini söylemek gerek. Üstelik Osimhen'i karşılayan taraftar grubu normalden çok daha kalabalıktı ve ülkeye ayak bastıktan sadece dakikalar sonra böyle bir karşılama yapılması ilk izlenim bakımından oldukça pozitif olmalıydı. Ne de olsa biz Türkler misafirperverliğiyle ün yapmış bir milletiz. Bir takım subliminal mesajlar içeren transfer
Abi canım, bizim Arda bile gitti ya karşılamaya.
duyuru videosu da taraftarların zevkten dört köşe olmasını sağlamıştı. Ve Osimhen Galatasaray formasını giydiği ilk maçta da benzer bir izzeti ikramla karşılaşacaktı. Cimbom Rams Park'ta Çaykur Rizespor'u ağırlamış ve 5-0 kazanmıştı. İkinci golde Osimhen'in kafa vuruşunu arka direkte Abdülkerim tamamladı. Fakat bu an öyle büyük bir merakla bekleniyordu ki stadyumu
Dursun Özbek demiş ki Osimhen Galatasaray'ın çok sevdiği, Galatasaray'a çok katkı vermiş bir futbolcu. Onu transfer etmek için çalışmalarımız sürüyor. Onun transferini çok akıllıca yapmaya çalıştığımızı söylemeliyim.
İş bitip imzalar atıldıktan sonra süreci anlatınca bana hak vereceğinizi düşünüyorum demiş.
Duran taraftarların büyük çoğunluğu ve anons yapan stat görevlisi de dahil olmak üzere çoğu kişi golü Victor'un attığını düşündü. Belki de öyle olmasını istedi. Nitekim golün anonsu 45 numara Victor Osimhen şeklinde yapıldı. Bu esnada Victor Abdülkerim'e sen mi attın yoksa diye sormuş, Abdülkerim ise ona sarılarak önemi yok sen kutla diye cevap vermişti. Ev sahibinin misafire ikramda bulunması bir gelenektir ve Abdülkerim o akşam resmen Osimhen'e gol ikram etmişti. Onun geldiği ilk günlerde tartışılan mesele Icardi ile nasıl bir ikili oluşturacağı konusuydu. Ancak Victor'un ilk dönemlerinde Arjantinli'nin bir sakatlığı vardı ve bu sebeple Osimhen gelir gelmez kendisini yoğun bir maç trafiğinin içinde buldu. Öyle ki ikinci maçı Kadıköy deplasmanıydı. Osimhen ikinci maçında da golle tanışamadı. Ancak bunun çok da bir önemi yoktu. Çünkü 90 dakika sahada kalıp öyle bir futbol oynadı ki adeta Fenerbahçe defans hattına acı çektirdi.
Allah kahretmesin.
Mertens'in golünde yaptığı asist bir yana onun varlığı sayesinde Galatasaray Kadıköy'den rahat bir galibiyetle çıkıyordu. Bu maçtan 4 gün sonra PAOK'a karşı UEFA Avrupa Ligi'nde 3. resmi maçına çıktı. Tuhaf bir rastlantılar silsilesi sonucunda bu maçta da gol atamadı. Galatasaray 3-1 kazanırken ilk golde Osimhen'in şutu savunmaya çarpıp yön değiştirdi ve resmi kayıtlara rakip oyuncunun kendi kalesine attığı gol olarak geçti. Bu maçta da Yunus'a bir asist yapan Osimhen ilk 3 maçını 0 gol 3 asistle tamamlamıştı. Ancak Galatasaraylıların herhangi bir endişesi yoktu. Golleri takım arkadaşlarıyla birlikte kutlarken gösterdiği coşku ve sahada bitmek bilmeyen enerjisiyle sergilediği mücadele beklenenin çok üstündeydi. Nasılsa bir yerde atmaya başlayacaktı ve iç sahada oynanan Kasımpaşa maçında nihayet hesabı açtı. Bu maç aynı zamanda Icardi ve Osimhen'in aynı anda sahada
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
yer aldığı ilk karşılaşmaydı. Maro'nun 1, Victor'un 2 gol attığı maçta bilhassa ilk golü birinci sınıf bir santrafor işiydi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Fakat ilk yarı sonunda sakatlanıp oyundan çıkması ve maçın 3-0'dan 3-3'e gelmesi ağızlarda hafif ekşi bir tat bıraktı. Derken Antalyaspor maçı. Bakın elbette Galatasaray'ın çok üst düzey bir futbolcu aldığı biliniyordu. Ancak o maça kadar Osimhen'i yalnızca ismen tanıyanlar ya da nasıl bir oyuncu olduğunu çok da iyi bilmeyenler açısından küçük bir ön gösterim olmuştu. Sakatlığını yeni atlattığı için Antalya deplasmanında bitime 12 dakika kala oyuna girdi ve son
<clears throat> BBO tweet bakıyorum abi. Vallahi arkadaşlar siz yazıyorsunuz, ben bölüyorum yani. Kusura bakmayın. Sonra chatten bana giriyorlar amına koyayım niye durduruyorsun diye. Yazmayın kardeşim o zaman. Ne? Adil Rami Lamine Yamal tam bir orospu çocuğu mu demiş.
Content, content. Ah, comme ça, c'est clair. Je m'en bats les couilles, les gars. S'il y en a, ils sont pas contents, contents. Les fans du Barça, les fans de Lamine Yamal, j'ai rien à foutre. Je vous dis la vérité. Footballistiquement parlant, rien à dire. Un crack. Et certainement qui prendra des ballons d'or et des coupes d'Europe, ce que vous voulez. Humainement parlant, à nique ta mère. Ah, comme ça, c'est clair. La manière dont il a serré la main à Cristiano Ronaldo, ça m'a énervé.
Orospu ya.
Ulan bu söylenir mi oğlum?
Ça a commencé par là. D'avoir fait des vidéos derrière ou parler sur lui, machin, j'ai pas aimé. Ah, comme ça, c'est clair. Je m'en bats les couilles, les gars.
Adil Rami Yamal'a orospu çocuğu demiş.
Saniyelerde ceza sahasında bir kez seken topa iki ayağını birden yerden kesip muhteşem bir rövaşata yapıştırdı. İşte o an rakipler de dahil tanıyan tanımayan herkese bir dakika galiba bu adam çok başka bir
Öyle de denir mi ulan?
futbolcu dedirtmişti. Neticede böyle golleri yılda kaç kez görebiliyoruz ki? Bu maçın ardından Beşiktaş'a karşı ilk derbi golünü de atan maskeli kahraman artık yavaş yavaş yeni takımına ve lige ısınıyordu. Derken şu meşhur Tottenham maçı geldi çattı. Galatasaray maça bir kez daha Icardi-Osimhen ikilisiyle başladı ve sezon sonunda bu kupayı kazanacak takıma karşı olağanüstü bir futbol oynadı. 3 tane attı, attığından fazlasını da kaçırdı. Bu futbol başta Okan Buruk olmak üzere sezon sonuna dek Galatasaraylıların içinde ukde kalacaktı. Zira Icardi maçın 85. dakikasında çapraz bağlarının kopması sonucu sezonu burada noktalıyordu. Tribünler o an bunu bilmese de yahut bu ihtimali akla getirmek istemese de Mauro'nun sahayı sedyeyle terk etmesi
Oğlum bu arada bu maçı izliyordum. Ya bu maçta Icardi'nin oyunda kalması kadar saçma bir şey yoktu bu arada ya. Yani bazı şeyleri de gerçekten hissetmelisin abi yani. O kadar fazla böyle her topa, bak hatırlayın o maçı. O kadar fazla her topa atlamaya çalışıyordu ki Icardi. Bir yerde bir sıkıntı çıkacağı belliydi yani.
Yoktu ya. Dakika 80'e kadar Icardi tutulmamalıydı yani.
Ya çok belliydi yani. Bir yerde orada ya ben mesela bir arkadaşımla izliyordum maçı. Galatasaraylı bir arkadaşımla izliyordum maçı. O bile mesela söylemişti. Lan Icardi sakatlanacak mı acaba falan fistan, böyle içine doğmuştu adamın yani, anladın mı? Çünkü her topa böyle kontrolsüz giriyordu. Gol atmak istiyordu. İnanılmaz hırslı oynuyordu falan fistan. Ama bir yerde işte ters tepiyor abi.
sakatlığın ciddi olduğunu gösteriyordu. Diğer yandan Osimhen'in geldiği günden beri yaşanan bir başka endişe ya Ocak ayında cazip bir teklif alır
Tribündeydim o maç, herkes çıkar diye bağırıyordu.
da çeker giderse endişesiydi. Ki Icardi'nin sakatlığı bu ihtimali daha da korkunç bir hale getiriyordu.
Ne diyorsun ya? Baumen. Yaparız oğlum.
Beşiktaş'a kiralık gelen Weghorst'un 2023 ara transfer döneminde aniden takımdan ayrılması taze bir örnek olarak hafızalarda duruyordu. Fakat Victor tam o anda, yani Tottenham maçı biter bitmez yüreklere su serpen o açıklamayı yaptı. Hiçbir yere gitmiyorum. Galatasaray'da çok mutluyum. Sezon sonuna dek buradayım ve sonrasına da bakacağız. Evet, belki her futbolcu benzer açıklamalar yapabilirdi.
Büyük adam ya.
Ancak Osimhen sahadaki hali tavrıyla da söylemlerini destekliyordu.
Orada hayat bitti işte.
Geldiği günden beri bir an için bile buraya mecburen gelmiş bir oyuncu gibi davranmadı. Taraftarın çok da içine sindiremediği Zaha ya da Ziyech gibi oyunculara benzer diva tavırları yoktu. Sanki bir dünya yıldızı değil de kendisini her maç yeniden ispatlamak zorunda olan bir futbolcu gibi oynuyordu. İşte Galatasaray taraftarı da zaten tam olarak bu yüzden Osimhen'i bu kadar sevdi.
3 gün sonra Samsunspor ağlarına 2 gol daha bıraktı. Bu kez penaltı noktası üzerinden kafayla attığı birinci gol <laughs> mest etmişti tribünleri. Topa o
Abi bütün golleri anlattı ya.
mesafeden o derece darbeli kafa vurabilmek. Bunlar dünyada ancak 4 ya da 5 futbolcunun atabileceği türden gollerdi. İşte o sıralarda esprisine de olsa sosyal medyada Osimhen dayanışması gündem olmaya başladı.
Haber kartalı tweet. Bir durun şu video bitsin artık. Yemin işkence oldu amına koyayım.
Bonservisinin alınması uğruna her türlü fedakarlığı yapacağını
Şu adama büyük ayıp edildi bu arada, bak arkadaki adamı görüyorsun.
Ya geç artık geç.
Çok büyük ayıp edildi. Çok.
Videoyu başlat. Videoyu başlat.
söyleyen çok sayıda taraftar vardı. Bilirsiniz, her şakada bir gerçeklik payı vardır. Acaba alır mıyız düşüncesi akılları kurcalamaya başlamıştı bile. 2024'ün son milli arasından dönülürken ufak bir sakatlık geçiren Osimhen buna rağmen aradan dönüşte oynadığı 6 maça 4 gol sıkıştırdı ve 2025'e de epey formda girdi. Ocak ayında Galatasaray'ın oyun olarak biraz duraksadığı dönemde çoğu penaltıdan olsa da 6 maça çıktı ve 5 tane daha yazdı.
Lan bir dur dur.
Bugünden bakınca bunun henüz Osimhen'in normal insan standartlarında seyrettiği bir dönem olduğu aşikar. Zira Nijeryalı'nın alev aldığı dönem 17 Şubat'ta Rize deplasmanında start aldı. Takımın oyun olarak son derece zorlandığı bu dönemde Rize maçını attığı 2 golle resmen kendi başına aldı. Ancak AZ karşısında attığı gol Galatasaray'ın Avrupa defterini kapatmasına engel olamayacaktı. Osimhen Kasımpaşa maçından itibaren resmen süper kahraman kıvamına büründü. Ard arda 3 maçta Paşa'ya 2, Alanya'ya 1 ve Antalyaspor'a 3 olmak üzere toplam 6 gol kaydetti. Milli ara dönüşünde sezonun ilk ve tek yenilgisini Beşiktaş'tan alan Galatasaray, Kadıköy deplasmanında oynanan kupa maçını yine Osimhen'in harika futbolu ve 2 golüyle kazanarak muhtemel bir krizin de kıyısından dönmüş oldu. Buradan sonrası Galatasaray ve Osimhen için hem birer kutlama hem de veda turu anlamına geliyordu.
Yine Can Simidi olduk amına koyayım.
Daha doğrusu o sıralar öyle zannetmiştik.
Orada var ya, sizi yense kapatırdınız kulübü ha.
Olası bir ayrılığa artık sadece haftalar kalmıştı ve Victor'un Galatasaray formasıyla çıktığı her maçın, attığı her golün keyfini çıkarmak lazımdı belki de. Zorlu Samsun deplasmanında bir gol, Eyüpspor ve kupa yarı finalinde Konyaspor'a karşı birer gol, birer asist daha. Caner Erkin'in aklını başından alarak attığı muhteşem
<laughs> Ya bu çok buna koptuk ya yayında amına koyayım. <laughs> Caner'in izlemesi kopartmıştı ya.
Caner hala bekliyor.
gol, Osimhen'in haksız rekabet olduğunun bir başka göstergesiydi. Ligin 5. haftasında gelmesi, arada sakatlık sebebiyle birkaç maç daha kaçırması sebebiyle uzunca bir süre gol krallığı yarışında geride kalmıştı. Fakat Mart ayından itibaren çıktığı bu seviyeyle birlikte ortada yarış falan kalmadı. Sivasspor filelerini iki kez sarstıktan sonra kupa finalinde Trabzonspor'a da aynı tarifeyi uyguladı ve Galatasaray kariyerinin ilk kupasını kaldırdı.
Yanlış anlamayın, Serie A şampiyonluğu yaşamış ve orada gol kralı olmuş bir futbolcudan bahsediyoruz. Oysa Osimhen her maçında sanki tek bir teneke parçası bile kazanamamışçasına büyük bir iştahla oynuyordu. Onun bu adanmışlığını gören ve başlarda ümitlenmek istemeyen Galatasaraylılar bile artık Osimhen'in kalma ihtimalini ciddi ciddi düşünmeye başlamıştı.
Bitiyor inşallah EBF.
41 maçta 37 gol ve 7 asistle ligi resmen kırıp geçti, Cimbom'u bitiş çizgisine ulaştırdı.
Simüle yapacağız.
Galatasaray taraftarı o ana dek şampiyonluktan başka her şeyi ikinci plana atmıştı. Fakat şampiyonluğun ilan edildiği Kayserispor maçında Osimhen'in golünü kızı Hayley'nin anons etmesi Victor'a yapılan ilk küçük jestti. O günden itibaren sosyal medyadaki moda tabirle Osimhen nöbeti başlamış oldu.
Kalsın diye her şeyi yaptık ya şu adama.
Stay with us sloganı ile birlikte taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor tezahüratı şampiyonluk kutlamalarına damga vurdu. Başkan Dursun Özbek'in konuşması bir değil birkaç kez bu tezahüratla kesildi. Fakat başkanın da söylediği gibi imkansız değilse bile çok zor bir transferdi bu. Gerçekleşebilmesi için her iki tarafında büyük fedakarlıklar yapması gerekiyordu.
Ya yukarıda da Sané geliyor ya. Kadroya bak.
Like'ı da attık, bıraktık abi. Like'ımızı da attık. Adam o kadar emek vermiş. Nexus tweet bakayım abi hemen. Bakayım abi. Nexus tweet. Lan dislike atmadım, manyak mısın? Dursun Özbek Osimhen transferiyle alakalı.